İki efsane, iki farklı çağ. Peki ya Büyük İskender ve Cengiz Han bir araya gelseydi, tarihin akışı nasıl değişirdi? Kaderin çağrısı yıl üç yüz otuz Asya'nın derin bozkırlarında Büyük İskender fetih yolculuğunda her geçen gün daha da büyürken hiç beklemediği bir şeyle karşılaşır. Bir gece çadırında uyurken bilinçaltı ona bilinmeyen bir mesaj iletir. Rüyasında yüksek dağların ardında silüeti belirgin bir savaşçı görülür. Gözleri karanlık gecenin içinde ışıldar. Bu savaşçının adı Cengiz Han'dır ve o doğunun en derin sırlarını taşıyan bir liderdir. İskender uyanır, ter içinde kalmıştır. Düşlediği adamla ilgili bir şeyler vardır. İçindeki bir güç onu bir tehlikenin içine çeker. Bu adam sadece bir rakip değil, bir kaderin ta kendisidir. Ve Cengiz Han'ın ismi onu bir şekilde bulacak, bu dünyada birleştirecek gibi hisseder. Karanlık yolda birleşen yıldızlar öte yanda, Cengiz Han da benzer bir uyanış yaşar. Bir rüya geceyi sarar, gökyüzü alev alev yanar. Cengiz Han büyük bir savaşçının silüetini görür, batıdan yükselen bu lider onu bir yola çağırıyordur. Gözleri başkalarının görmediği bir gücü yansıtır. Bu kişi İskender'dir ve o doğuya yönelmiş bir liderdir. Cengiz Han rüyasından uyanırken göğsünde bir güç hissetmeye başlar. Birleşme, iki liderin yolu bir şekilde kesişmelidir. Fakat bir şeyler birbirlerine ulaşmalarını engellemeye çalışacaktır. Her şey bir araya gelmeden önce kaderin karanlık oyunları oynanacaktır. Ve işte bir gün tarihteki bu iki dev isim aynı topraklarda yüz binlerce askerle karşılaşır. Bütün dünya efsane olacak bir araya geldiklerinde dünya korkuyla titrer. Her biri kendi imparatorluğunda büyük zaferler kazanmış, sırları çözmüş, ordularını en mükemmel şekilde eğitmiş iki dev. Birbirlerine bakar ve bir an her şeyin mümkün olduğuna inanırlar. Fakat çatlaklar yavaşça belirmeye başlar. İskender, daha fazla toprak fethetmeliyiz, daha hızlı, daha güçlü der. Cengiz Han ise, zafer sadece toprakta değil, halkların gönlünde yatıyor. Senin aradığın güç sadece bir yanılsama. Ama her ikisi de bir şeyin farkındadır. Eğer birleşirlerse dünya tamamen değişecektir. İnsanlar korkacak, tüm krallıklar titrecektir. Ne strateji, ne bilim, ne de medeniyet. Bu ikilinin ellerinde dünyanın geleceği şekillenecektir. Bütün bir imparatorluk birbiriyle çelişen liderlerin ellerinde askeri planlar yapılır, haritalar üzerinde çizilen yollar birbirini takip eder. Cengiz Han'ın bozkırlarda hızla ilerleyen süvarileri Avrupa'yı fethetmeye kararlıdır. İskender, Roma İmparatorluğunu ve Batı'yı ele geçirmek için gözlerini karartır. Birleşik